Merhaba evlat. Ramiz dayı yok mu?
Yok. Bundan sonra hep kendim geleceğim size.
Anladım evlat. Ee, dükkana geçelim. İsimler aklında mı yoksa hatırlatayım mı?
Gerek yok.
Gençlik, hafızan iyi.
Hayır, hepsini istiyorum. Ne kadar toparlayabilirseniz hepsini, acil.
Tamamdır evlat.
Ne oluyor lan?
Temmuz'un gelmesi an meselesi. Sen hazırlığını yaptın mı, tamam mısın?
Bunlar ne? Paranla mı döveceksin herifi? Oğlum bu Temmuz ötekiler gibi değil. Sade katil değil. Bir de hayalet. Herifin dükkanına baktım mühürlemişler. Başka yeri yurdu yok. Ne yer ne içer, kimle zıbarır yatar. Hiçbir şey bilmiyoruz herifin hakkında.
O da nihayetinde bir insan Ali abi. Onu biliyoruz Ali abi.
İnsaniyetini...
Onun da bir anası babası vardır illaki ha? Bir geçmişi vardır. Bir zayıf noktasını bulacağız. Biz bu herifin karşısına çıksak o bizi indirir. Bizim onu indirmemiz için onun zayıf noktasını bilmemiz gerek. Temmuz Kocaoğlu gerçekte kim? Önce onu öğreneceğiz Ali abi.
Sonra ne yapacağız? Satın mı alacağız?
Azat içeride mi?
Bir soru sorduk oğlum, ne olacak bunlarla?
Kendin söylüyorsun Ali abi. Temmuz diğerleri gibi değil işte. Dayının vasiyeti bunlar. Sonra yapamazsam diye.
Açamıyorum kapaklarını.
Niye?
Sen beni günlerdir niye görmeye gelmediysen ondan. Aynı şey. Okuma.
Torunum, on sekiz yaşına geldiğinde oku. Sonra gel, bul beni. Deden Ramiz Karaeski.
Ne yazıyor?
Uras'ım. Anneannenin en sevdiği kitaptı bir zamanlar. Sen bunu okuyacak yaşa geldiğinde ben çoktan gitmiş olacağım onun yanına. Ama sen bizim hikayemizi anlattır çocuk. Dedeni unutma. O seni çok seviyor. Azat.
Kimse bilmez Ezel. Benim canımın ne kadar acıdığını kimse bilmez.
Doğrudur.
Babam bir kere evladım dediyse sana, onsuz bir daha bulamazsın yolunu, kimse bilmez.
Doğrudur Azat.
Bir kere onun çocuğu olduysan, o ölünce herkes ölmüş gibi olur. Kimse bilmez.
Bilmez.
Öyle yalnız kalırsın ki. Kimse avutamaz, kimse bilmez.
Ben bilirim.
Tek benim babam değildi çünkü.
Benim de babamdı.
O zaman ben senin kardeşin değil miyim?
Öylesin tabii.
Niye gelmedin? Kaç gün oldu? Niye gelmedin hiç?
Gel buraya. Geçecek Azat. Hiç unutmayacağız dayımı. Hiç unutmayacağız onu. Ama geçecek. Bunlar dayıdan kalanlar. Burası için.
Nereye gidiyorsun? Sana ne olacak şimdi?
Bana olan oldu Azat. Dayım gitti. Kimse bilmez o ne demek.
Ben bilirim.